Kağıt toplayıcıları aylık ortalama kaç T L kazanır? Kağıtların kilosunun fazla gelmesi için ıslattığınız doğru mu? Pis misin?
Yoksa, paran yoksa, birilerine el açı, açıyorsan ve birilerine muhtaç oluyorsan hayat epey senin için zordur.
Soramazsın'ın yeni bölümünde Mahmut'la birlikteyiz. Mahmut bir kağıt toplayıcı. Merhaba Mahmut, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Takipçilerimizin sordukları sorulara cevaplamaya hazır mısın?
Evet, hazırım.
Biraz kendinden bahseder misin?
Ee, benim ismim Mahmut, soyadım Aytar. Şanlıurfa Siverekliyim. iki bin on yılından beri İstanbul'a gidip geliyorum. Son dört yıldır sürekli İstanbul'da kalıyorum ve geri dönüşüm işi yapmaktayım.
Bu işi yapmaya nasıl başladın?
Üniversiteyi okuduğum zamanlarda işte yazın bu işe geliyordum. Üniversite harçlıklarımı çıkartmak ve aile ekonomime katkıda bulunmak için bu işi yapmaya başladım. Ee, serbest bir meslek, hani belli bir zamanda işte gir ya da çık vesaire gibi bir standartı yok. Çekçeğini alan kişi sokağa çıktı mı artık işçisin ve çalışıyorsun, para kazanmaya başlıyorsun bu süreçte.
Hayalindeki meslek neydi?
Hayalimdeki meslek işte üniversiteyi okuyup üniversitede biyolog olarak kalmaktı. İstediğim üniversiteye gittim ve istediğim bölümü okudum. Ne yazık ki Fen Edebiyat Fakülteleri kapatılınca biyolog olarak üniversitede kalamadım.
Kağıt toplayıcıları aylık ortalama kaç T L kazanır?
Kağıt toplayıcıların e, belli bir aylık ortalamaları yok. Aylık ortalamaları kişinin kendi azmine ve kişinin kendi çabasına bağlıdır. Aylığı iki bin T L'ye gelen var, iki bin beş yüz, üç bin, üç bin beş yüz T L'ye gelen de var. Günde bir sefere çıkan bir kişinin mesela aylığı iki bin T L'ye gelirken günde üç dört sefer çıkan bir kişinin aylığı üç bin beş yüz dört bin T L civarında gelmektedir. Tamamen kişinin azmine bağlı bir durumdur.
Kağıtların kilosunun fazla gelmesi için ıslattığınız doğru mu?
Kağıtları ıslattıkları doğrudur. Ama herkes ıslatmıyor. Bazıları işte ıslatma nedenlerini şunu gösteriyor. İşte zaten ben kartoncuya kağıtlarımı döküyorum. Bana yüzdelik üzerinden bir belli bir fire vuruyor. Benim ıslatma nedenim de o fireyi dengelemek içindir diyor. Bu nedenden dolayı ıslattıklarını söylüyorlar.
Kağıt toplayıcılığını ne tür insanlar yapıyor?
Mesela genellikle yoksul insanlar, kendi memleketlerinde mesela fabrika olmayan, tekstil olmayan ve geçimlerini mesela zar zor geçindiren kişiler bu işi yapıyor. Mesela şu an ben işte doğudan gelmişim, Bingöl'den gelen var. Mesela Nevşehir'den, işte Kırşehir'den, Yozgat'tan, Afyon'dan gelen kişiler var. Mesela asgari ücretle kendi geçimini sağlamayan kişiler dahi bu işi yapıyor. Öğretmen mesela işte cumartesi, pazar günü kendisi mesela evin arka bahçesinde biriktirip kendileri de bu işi yapıyor. Yani yaşanan ekonomik krizden ben nasıl az bir zararla çıkayım veyahut nasıl aile geçimimi geçindireyim, mesela ekonomik sıkıntı yaşamayayım diyen kişiler dahi bu işi yapıyor. Maaş yetersizinden dolayı.
Kağıt toplamaktan utanıyor musun?
Yok, kağıt toplamaktan utanmıyorum. Niye utanmıyorum? Çünkü e, herhangi bir çalıntı mal Almıyorum mesela. Herhangi bir bayanın çantasını kolundan çıkartıp kapkaççılık yapmıyorum. Herhangi bir bahçeden bir şey çalmıyorum. Tamamen milletin kendi gönül rızasıyla konteynerlere ve konteyner kenarlarına bırakmış olduğu dönüştürülebilen maddeleri topluyorum. Bundan dolayı utanmıyorum. Kendi alnımın teriyle kazanıyorum. Halal rızkımdır.
Paran olmayınca ne yapıyorsun?
Paran olmayınca ne yapıyorsun? Çalışıyorum. Çekçeğime çuvalımı takıp sokak sokak dolaşıp e, cebime para koymaya çalışıyorum. E, bazı günler işte yövmiyeyi çıkartamıyoruz. Mesela normal işte pazar günleri iş fazla olmadığından dolayı yövmiyen az geliyor. Mesela yüz T L gelmesi gereken yerde elli T L'ye geliyor. Biz bunu da normal karşılıyoruz. Yani haftanın belli bir günleri mesela e, geri dönüştürülebilen maddeler millet atmıyor. Mesela son dönemlerde yaşanan mesela ekonomik krizden dolayı e, normal İstanbul halkı da tasarrufa geçmiş mesela. Mesela bir ayda tüketmesi gereken beş litre yağı iki ayda tüketmeye çalışıyor. Tüketmesi gereken bir kilo çayı mesela bir ayda tüketmesi gereken bir kilo çayı mesela iki ayda tüketmeye çalışıyor. Bundan dolayı geri dönüştürülebilen maddelerin konteynere gelme oranı da azalıyor. Yüzdelik azalıyor. Bu da bizim yövmiyelerimizi aşağı seviyelere çekiyor.
Günde kaç kilometre yürüyorsun?
Günde mesela her bir sefer yedi sekiz saat çalışıyoruz. Her bir sefer ortalama on üç, on dört, on beş kilometre yol kat etmekteyiz. Yani günde üç sefere çıkan bir kişi kırk beş kilometrelik bir yol kat etmektedir.
Çalışırken dinlemeyi sevdiğin bir şarkı var mı?
Evet, dinlemeyi sevdiğim bir şarkı var mesela. Belli ritimlere mesela herkes belli sanatçıyı, belli şarkıcıyı seviyor. Belli şarkıcıların mesela sesini dinlemek isterim tabii. Müzik aynı zamanda ruhun gıdasıdır diyoruz. Mesela bazı e, arkadaşlarımız işte Kürtçe müzik dinliyor. Bazıları arabesk, bazıları pop dinliyor, bazıları da yabancı müzikler dinliyor mesela. Siz de belki işte yarın bir gün sokağa baktığınızda bir sürü çekçekçi kardeşimizin kulağında kulaklık var. Bunlar muhtemelen müzik dinliyor ya da bir radyo kanalında belli bir haber bülteni dinliyorlar. Kulakların kulağında olmasının nedeni de budur.
Pis misin? Sokaktaki insanların bu ön yargısı seni nasıl etkiliyor?
E, pis değilim. Hiçbir kağıt toplayıcısı kardeşim, arkadaşlarım da pis değil. Sadece pis olmaları yegane nedeni üstü ve başların kirli olmasıdır. Kendi gönülleri pırıl pırıldır ve ceplerinde beş kuruş paralar olmasa dahi hepsi insansever, hepsi e, mütevazi insanlar. Sadece herkes burada ekmeğini kazanıyor.
Seni rahatsız eden olaylar yaşadın mı?
E, ben rahatsız eden olaylar e, yaşandı. Arkadaşlarım da eden olaylar. Mesela bazıları işte e, yolda çekçek çekerken mesela bir kenara çekçeğini veremediğin zaman arkanda birileri korna çekiyor. Mesela bazı argo kelimeler kullanıyor. Bu insanı rahatsız ediyor. Tabii biz e, yolu kapatmak için mesela o sokakta yürümüyoruz. Müsait bir yer bulundu hemen zaten o araca yol veriyoruz. Herkes de öyle. Herkes bu bilinçte. Sonuçta biz de e, bu toplumun birer fertleriyiz ve bu ülkede yaşayan e, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyız.
Tamam, belki bir memur değiliz, bir avukat değiliz, bir doktor değiliz ama sonuçta biz de bu e, ülkenin toprakları üzerinde yaşayan ve bu e, toplumun bir milletiyiz. Aynı zamanda bir ferdiyiz. Toplum bize nasıl bakarsa e, baksın. Çünkü ben e, ailemi geçindirmek için bu işte çalışıyorum. Kendi geçimimi sağlamak için bu işte çalışıyorum. Sonuçta toplumuma gurur verecek bir iş yapıyorum. Nasıl gurur verecek iş? Şimdi sokakta bir bayanın çantasını çalmıyorum. Mesela bir bahçedeki işte e, değerli bir eşyayı çalmıyorum, çırpmıyorum. E, kendi gençliğimi heba ederken kendi geçimimi sağlamaya çalışıyorum burada. Geri dönüşüme mesela destek veriyorum ve toplumuma da katkı sunmaktayım bu iş yaparken. Çekçekçi kendi toplumuna bir yük değildir. Aynı zamanda kendi toplumuna bir kazanç sağlıyor.
Hayatın zor mu? Nasıl bir yaşam sürüyorsun?
Hayat e, her şeye rağmen zordur. Kolay yanları da var zaten. Eğer çalışıyorsan, cebinden paran varsa, akşam evde kaynayacak bir çorba paran varsa hayatın zor değil. Eğer bunlar yoksa, paran yoksa, birilerine el açı, açıyorsan ve birilerine muhtaç oluyorsan hayat epey senin için zordur. Mesela bir kağıt toplayıcısı depoda yaşıyor. Anne babasından uzak, mesela gurbet, bir nevi gurbette çıkmış bir kişidir. Bu onun için e, zordur. Hem maddi hem manevi bir zorluk yaşıyor. Maddi yönü mesela kazanç için buraya gelmiş. İşte memleketteki ailesine bakmakla yükümlü olan bir kişi, ev, anne babasıyla birlikte yaşayan bir kişi veyahut evli olan bir kişi memleketteki çocuklarıyla mesela hasret gidereceği yerde kendi memlekette yapması gereken bir iş olsaydı yapardı. Ne yazık ki kendi memlekette yapacağı bir iş olmadığı için İstanbul'da geri dönüşüm işinde çalışıyor. Ailesinden uzak, mesela eşinden, çocuklarından uzak olan arkadaşlarımız var ve depoda yatıp kalkan arkadaşlarımız var mesela. Depodaki yaşantı e, epey zordur. Mesela bekar adam mesela hiç evden çıkmamış, normal kendisi kendi yemeğini yapıyor, kendi kendi elbiselerini yıkıyor ve kendisine kurmuş olduğu bir düzeni kendisi uymak zorundadır.
Başkaları siz çalışırken gördüğünde maddi yardım, yemek içmek gibi teklifleri sizi incitiyor mu?
Yok, teklifleri bizi incitmiyor. Beni de incitmiyor. Değerli arkadaşlarım da muhtemelen incitmiyor. Niye incitmiyor? Çünkü iyi niyetinden dolayı o teklifleri bize sunuyorlar. Ve bu da işte biz bunu hoşgörüyle karşılıyoruz. Eğer iyi niyetli olmasaydı bize böyle bir teklif sunmazlardı. Bu da insanı mesela mutluluk veriyor. İşte birileri seni düşünüyor. Çoğu insan mesela işte sana bir yemek ısmarlayayım ya da sana bir çay ısmarlayayım. Gel bir çay içelim, beş dakika konuşalım işte. Geri dönüşümde mesela çekçekçi olarak hayatını nasıl idame ettiriyorsun? Bu şekilde gelip seninle konuşuyor. Hor gören de var, hor görmeyen de var. İşte mesela kaldırımda çekçekle çıktığında işte çekçekle kaldırıma çıkma diyen de var. Gel kardeşim sana yardım edeyim de çekçeğinin kaldırıma çıkayım, kaldırımdan yol al diyen insanlar da var.
Kağıt toplayıcıların madde kullandığı doğru mu?
Kağıt toplayıcıların madde kullandığı kesinlikle yanlıştır. Kağıt toplayıcıların yegane nedeni ve bahanesi kendi geçimlerini ve kendi aile geçimlerini sağlamakla yükümlü olan bir kişi madde kullanamaz.
Kullanmak da istemez çünkü adamın zaten belli bir mesele geliri yok ve sabahtan akşama kadar sokak sokak dolaşırken, geri dönüştürülebilir maddeleri toplarken bunların parasını, alnının terini maddeye de verecek gibi bir lüksleri yok ve vermezler.
Kağıt toplayıcıları arasında herkesin kendi bölgesi var mı?
Yok, kesinlikle hiç kimsenin kendisine ait bir bölgesi yok. Zaten İstanbul sokakları herkese açık. Hiç kimsenin tapulu malı değil. Herkes istediği sokakta çalışabilir. Mesela bir sokağa iki kişi girdi mi, biri bir konteynere baktı mı, diğeri de diğer konteynere bakabilir. Ee, o ondan önce giren diyemez bakma. Çünkü o konteyner onun değil ki. Kimsenin tapulu malı değil. Serbest bölge.
Neden hep peşinizde köpekler var?
Neden hep peşimizde köpekler var? Güzel bir soru sordunuz. Arabamızdan çıkan gıcırtı seslerinden dolayı köpeklerin peşimize takıldığının düşüncesindeyim ve o kanıdayım.
Kediler çöp kutularından aniden fırlayarak herkesi korkutabiliyor. Onlarla ilişkileri nasıl?
Bizim e, sokaktaki ke- kediler olsun, işte köpekler olsun, hayvanlarla e, mesela geçimimiz e, iyidir diyebilirim. Çünkü onlarla alıp veremediğimiz bir şey yok. Kediler konteynerde bir evsel e, atık var. Mesela konteynere giriyor ve oradan beslenmeye çalışıyor. Mesela bir de son zamanlarda İstanbul sokaklarında epey e, sahipsiz hayvan olduğunu da farkına vardık. Mesela bazı arkadaşlarımızın ilginç e, yaşamış olduğu vakalar var. İşte tam konteyner kapağını açarken bir kedi kendi yüzüne fırlıyor. Mesela yüzünü pencikliyor. Böyle vakalar da yaşanıyor.
Ama genel olarak onları seviyoruz.
Seviyoruz. Hayvandır sonuçta.
Çöpte bulduğun en değerli eşya neydi?
Mesela çöpte bulduğumuz en değerli eşya e, demeyelim de mesela bazen e, bayan takılar oluyor. Gümüş yüzük, mesela gümüş bir zincir vesaire gibi şeylere rastlıyoruz. Mesela e, ayakkabı, işte temiz ayakkabılar bulunuyor, temiz elbiseler bulunuyor. Mesela değerli eşyalar bizim için bunlardır. Başka değerli eşya bulamazsın zaten çöpte.
Çöpte bulduğun en ilginç şey neydi?
Mesela değişik değişik takılara rastlanıyorsun. Değişik değişik antika eşyalara rastlanıyorsun. Mesela bazen işte Osmanlı'dan kalma bir seccade buluyorsun mesela. Bazen bir bayan çantası buluyorsun. Osmanlı döneminde kullanılan bir çanta. Mesela bir vazo buluyorsun. Sarı veyahut bakırdan çini işlemecilikli olan değerli şeyler de buluyorsun. Adli vakalara ait şeyleri bulan kişileri ben duymadım. Biz de hani bir bebek olsun vesaire, bir insan mesela cesedi olsun vesaire gibi şeylere hiç rastlanmadım. Arkadaşlarım da rastlandığından duymadım. Mesela kimse rastlamamış böyle vakalara.
Hep sokaklardasın ve insanların içindesin. Durup onları gözlemler misin?
Evet, durup onları gözlemlerim. Mesela bazı sokaklarda topladığımız işte geri dönüştürülebilen maddeleri mesela pet, plastik vesaire olsun. Onlara bakarak bazı aile e, ekonomik seviyelerini belirleyebiliyoruz. Mesela hangi ailenin zengin, hangi ailenin yoksul olduğunu farkına dahi vardığımız çoğu zaman da oluyor mesela. Hangi mahalle zengin mahallesi, hangi mahalle fakir mahallesi olduğunun kanısına da varıyoruz. Buna nasıl varıyoruz? Mesela fakir mahallelerde geri dönüştürülebilen maddeler az çıkıyor. Sadece evsel atıklar. Zengin e, aile mahallelerinde ise mesela geri dönüştürülebilen maddeler fazla ve kaliteli mallar çıkıyor.
İşte yaptığın ritüellerin var mı?
Evet, ritüellerim var. Mesela işe başlama zamanımı şöyle belirliyorum. Genellikle İstanbul halkı mesainin başlamasıyla birlikte okula giden okula, pazara giden pazara, iş yerine, hastaneye giden kişiler bu zamanda çıktığı için o mesai saatinden sonra mesela geri dönüştürülebilen mal, malların daha fazla çöpe geldiğini farkına varıyorum. Mesela işte e, saat ikindiye doğru iki üç civarında mesela İstanbul'da millet öğlen yemeğini geç yiyor. Geç yemesinin nedeni de sabah mesela geç kahvaltıdan dolayı öğlen yemeğini de geç yiyorlar. Mesela o zaman e, geri dönüştürebilen maddelerin fazla çöpe geldiği, geldiğinin farkında oluyoruz. Akşam da mesela akşam yemeği işte sekiz dokuz civarlarında yedik için o zaman çöpe fazla geri dönüştürülebilen maddelerin geldiğini görüyoruz.
Gezdiğin semtlerde arkadaşların oluyor mu?
Evet, gezdiğim semtlerde arkadaşlarım oluyor. İstanbul halkından mesela gezdiğim e, es, e, semtlerde esnaftan arkadaşım var. Mesela dairede yöneticilerden arkadaşım var. İşte bazı apartman kapılarındaki bekçilerden arkadaşlarımız oluyor. Mesela normal bir mahalle sakini, işte bir abla, bir teyzeden mesela dost oluyoruz. Mesela sokakta gördüğümüzde, "Aa, bugün ne yapıyorsun? Durumun nasıl? İşin, iş mesela var mı yok mu?" Vesaire. Annem baban ne yapıyorsun diyen bir sürü insan var bize. Bu soruları soran bir sürü kişi var yani.
Kağıt toplayıcılığı ile ilgili yakın zamanda bazı yasaklar ve denetimler geldi. Bu sizi nasıl etkiliyor?
Bu bizi olumsuz etkiledi. Mesela e, zabıta ekiplerince, belediyelerce, mesela kolluk kuvvetlerince bazı depolarımız kapatıldı. Mesela bir sürü çekçekçi arkadaşımızın çekçeği işte sokaklarında, sokaklarda ellerinden alındı. Bu da bizi epey mağdur etti. Mesela orada iki buçuk aylık bir süreç çalışamadık. Bu ekonomik yönde bizi epey sıkıntıya koydu. Ve mesela bizim memlekette bulunan ailelerimizi de sıkıntıya koydu. Burada kendi çocuklarıyla mesela yaşayan, işte kendine ev kiralanmış olan bir kişi çekçeye çıkıyor ve çocuklarını okutuyorsa onu da epey bir ekonomik krize soktu. Mesela çocukların har- okul harçlıklarını bir nevi denkleştiremedi. Mesela okul ödevlerini yapması için kırtasiye malzemelerini almayan değerli arkadaşlarımız oldu. Yani ekonomik yönde bizi epey olumsuz etkiledi bu denetimler.
Peki sence belediyeler ne yapmalı?
Bence ne yapılmalı? Eğer böyle bir baskın ye, mesela depolara baskın düzenlenmesi ve depolardaki malların alınması, belediyelerin arka bahçelerinde dökülüp ihale usulüyle satılması yerine belediyeler mesela önceden bir tabligat yapılsa, işte bir düzenleme yapacağız. Düzenlemenin kuralları, çerçeveleri şunlardır. İşte bunlara tabi oluyor musunuz, olmuyor musunuz denilse, biz zaten mesela devletin getirmiş olduğu bir düzenlemeden kaçmıyoruz. Kaçma gibi bir lüksümüz yok. Çünkü mecburen bu işte çalışıyoruz. Aile geçimimizi sağlamak için ve ekonomimize katkıda bulunmak için geri dönüşüm işinde çalışıyoruz. Yani bize bir tabligat yapılsaydı daha güzel olurdu. Mesela o iki buçuk aylık bir dilim sürecinde mağdur olmazdık. Ekonomik sıkıntılar yaşamazdık. Maddi ve manevi yönde mesela epey sıkıntılar yaşadık. Mağdur olduk. O mağduriyetlerimiz giderilebilirdi.
İnsanlar çöplerini nasıl atmalı?
Mesela benim e, kanımca insanlar çöplerini şu şekilde atmalı. İki kısım şeklinde. Evsel atıklar ayrı poşetlerde, Ve geri dönüştürülebilen maddeler ayrı poşetlerde atılsa hem çöp konteynerdeki çöpler e, dağıtılmaz. Sadece geri dönüştürülebilen çöpleri çekçekçi kardeşlerimiz alıp çuvalına koyacak ve e, çöplerin dağılmasının önüne de geçilmiş olacak bir nevi. Bilinçli halka işte hani evde geri dönüştürülen maddelerinizi günün belli saatlerinde mesela aşağı bırakın, belediye araçları alın demesine rağmen yüzde sekizlik onluk bir dilimini geri dönüştüremiyoruz. Şu an mesela e, ülke genelinde baz aldığımızda çekçekçilerle birlikte geri dönüştürülebilen maddelerin sadece yüzde yirmi dört ve yüzde yirmi üç oranında dönüştürülebilir. Halbuki bir sürü malzeme çöpe gidiliyor ve bertaraf oluyor. Doğaya zarar şeklinde dönüştürülüyor. İstanbul gibi metropol bir kentte ve yoğun nüfusun yaşandığı bir ilde geri dönüşüm elzemdir, şarttır. Geri dönüşüm gerekli çünkü İstanbul'un kalabalık bir nüfusu var ve kalabalık bir yapısı var ve geri dönüştürülmesi gereken epey madde var. Mesela pet, plastik, naylon, karton vesaire gibi şeyler, bunlar geri dönüşüme kazandırılması lazım. Hem bunu geri dönüştüren çekçekçi kardeşlerimiz hem kendi ekonomilerine katkı sağlarken bunun yanında da ülke ekonomisine katkı sağlıyor. Bir de sürdürülebilir bir yaşamın oluşması için gelecek nesillere tertemiz güzel bir ülkenin bırakılması için geri dönüşüm şarttır.